Kötü alimleri zemmediyor, İyi alimleri de methediyor. Evet, kötü alimler buyurduğu, yani dünyaya esir olmuş, dünya sevgisine esir olmuş, dünya sevgisi kendisini esir almış, böyle eli kolu bağlı, açık, eli kolu açık, boynu beli bağsız ama gönlü bağlı. Ne ile bağlı? Dünya sevgisiyle bağlı. Evet, ruhu yani esir olan alimler. Bunlar işte bu bir kötülüktür. Alimin kötülüğü budur. Dünyaya meyletmesi, muhabbet etmesi ve tabii o muhabbet onu esir alıyor haliyle. Esir olması. Evet, iyi alimler ise onlar da dünyadan yüz çeviren, dünyada yaşayan ama dünyayı sevmeyen, dünyaya meyletmeyen, rağbet etmeyen alimler. Bunları İmam Rabbani Kaddesallahu sirruhu övüyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Son olarak İmam Rabbani Kaddesallahu sirruhu buyurmuştu ki, bu kötü alimler efendim Faris taşı gibidir. Faris taşı diye bir taş var. Buna ne şey yapılsa, böyle dokundurulsa altın olurmuş. Ona dokundurulan her şey altın olur ama kendisi gene taş olarak kalır. Taş. İşte bu kötü alimler belki böyle insanlara faydaları olduğu olur. Ama kendileri hakkında o ilmin faydası yok. Güzel bir teşbih. Faris taşı gibi. Başka bir şey altın yapıyor, kendisi taş olarak duruyor. Evet. Şimdi devamla buyuruyor ki, bel hatta şunu da ekulu derim ki, inne zâlikel ilme, onların kötü alimlerin ilmi, evet, mudirrun fi hakkihim, onlar hakkında zararlıdır. Yani faydası yok. Yoğun ötesinde onlara o ilmin faydası, zararı vardır. İlmin onlara zararı vardır. Nasıl olur ya ilim Faydalı bir şeydir. Ya faydalı da şimdi yani çok faydalı bir yiyecek bazı bünyede zarar oluşturabiliyor. O faydalı yiyecekten kaynaklanmıyor. Bünyenin hastalığından kaynaklanıyor. Evet. لِأَنَّهُ çünkü neden o ilim onlar hakkında zarardır? لِأَنَّهُ çünkü bihi o ilimle temmet tamamlandı el hüccetu delil aleyhim onların aleyhinde. Yani yarın onlar keşke alim olmasaydık belki diyeceklerdir. Neden? Çünkü o ilim onların aleyhinde delil oldu. Yani dünyaya tek alim mi meylediyor, cahil meyletmiyor mu? Yok, cahil meyleder de cahilliğine verirler bunu. Verilir. Alim bunu yapınca o nesine vereceksin bunu? Bunu alimliğine verelim, bağışlayalım, böyle mi diyecekler? Denir mi bu? Denmez. Dolayısıyla o kişi ilminin zararını görecektir. Ve keşke alim olmasam diyecektir. En iyisi nedir? Keşke kötü alim olmasam demektir. Alim olmasam demek değil de kötü alim olmasam, ama işte böyle olacak. Nitekim kema kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam, evet, Nebi aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyurdular. Ne buyurdular? İnne eşedden nâsi azâben yevmel kıyameti raculun lem yenfa'hullahu bi'ilmihi. İnne eşedden nâsi azâben, azap bakımından insanların en şiddetlisi, en şiddetli azaba maruz olacak olanlar yevmel kıyame, kıyamet gününde alimin bir alimdir ki lem yenfa'hullahu, Allah Teala ona fayda vermedi bi ilmihi, ilmiyle. O zaman alimin kabahati ne, kusuru ne? Allah vermemiş ilminden ona fayda. Cemaat-i Müslümin, Allah-u Teala'nın yaptığı cezadır. Her cezanın bir sebebi vardır. Sebep kuldur. Var bir yanlışı muhakkak.
Nedir yanlışı? İşte dünyayı sevmesi. Dünyayı sevince Cenab-ı Hak ilmin faydasını vermiyor o kişiye. Ya Rabbi sen beni ilmimle faydalandırmadın diyemez ki. Bu ceza, neticedir. Bunun sebebi vardır. Sebebi sensin kulum. Evet. Yani burada gerçekten durup düşünmek lazım. Evet, korkmak lazım, ürpermek lazım. Bir taraftan ilme teşvik ediyor İslamiyet. Ama bir diğer taraftan da yani en şiddetli azabı bazen ulemaya yapıyor. Evet. O halde insan ne ise olduğu şeyin hakkını vermeli. Hakkını vermeli. İşte esnafsın. Arkadaş doğru esnaflık yapacaksın. Ustasın, doğru ustalık yapacaksın. Babasın, doğru babalık yapacaksın. Kocasın, doğru kocalık yapacaksın. Hocasın, doğru hocalık yapacaksın. Alimsin işte, doğru alimlik yapacaksın. Evet. Evet. Bu husus ulemanın, alimlerin hızını, rüzgarını kesen en önemli husustur. Dünya sevgisi. Onların hızını kesen en önemli şeydir bu. Yani iki şey alimin hızını keser. Bir tanesi paradır, bir tanesi karıdır, yani kadındır. Kadın işleri efendim ve bu akçeli işler daha çok yaygın olan işte akçeli işler. Bunlar alimin hızını keser. Yani aslında şöyle düşünmeli. Bu bir tane de böyle fakir makir alim de yok ki, var mı? Allah-u Teala hepsine vermiş hamdolsun. Maşallah. Yani geçmişten günümüze kadar vermiş. İmam-ı Azam Efendimiz'e dediler ki Ebu Yusuf öldü. Ebu Yusuf öldü dediler. Talebesi ya. Dedi bir yanlışlık var burada. O ölmemesi lazım. Ve öldü dediler. Yanlışlık var burada buyurdu. Sonra bir baktılar Ebu Yusuf hoş bir tane değil. Meğer başka bir Ebu Yusuf'muş. Bu değilmiş. Dediler ya imam nasıl yani böyle kesin hayır dedin. Dedi ya daha o zengin olmadı, Allah ona ilmi verdi. Dünyayı vermez mi ona daha?
Sonra İmam Ebu Yusuf İslam devletinin Kadıl Kudat, yani hukuk sisteminin başı oldu İmam Ebu Yusuf. Harun Reşit zamanında, ama öyle köle gibi böyle emir alan, böyle emir kulu gibi, kapı kulu gibi değil ha. Bir eser yazdı. Harun Reşit o an dedi ki, ya imam dedi, sen dedi bir şey yaz dedi. Yani maliye ile ilgili bir kitap yaz dedi. O da Kitabul Haraç, İmam Ebu Yusuf'un kitabı. Onun bir başı var, mukaddime, girişi var. Yani fırsat olsa ben size ondan biraz okusam. İbretlik. O Emirül Müminine öyle nasihatler ediyor, tembih ediyor, parmak sallıyor ona ki dersin sanki o şey, kral o. Halbuki Emirül Mümininin bir memuru. Memur ama ruhu memur değil, ruhu esir değil. Emirül Müminine öyle talimatlar veriyor ki orada, kitap meşhur kitaptır. Yani baş tarafı ibretlik gerçekten. Bunu nasıl yapıyor? Yok, kaybedecek bir şeysi yok ki. Neden korkacak? Bir insan şunu kaybederim, şunu kazanacak bir şey umduğu da yok, korktuğu da yok. Niye hakkı saklasın ki? Kimseden beklentisi yok. Bir beklentisi yok. İşte böyle olunca, bak 1500 sene geçti arada. Ben şimdi acizane o şeyi efendim yani aldım, okuyorum. Biz kimiz ki? Yani bugün en büyük ilim adamları onu okuyor. 1500 sene sonra bu kitap hala okunuyor. Nasıl okunuyor? Yazan adam öyle paraya, bilmem makama, bilmem dünyaya köle olmuş adam olsaydı çoktan unutulmuş gitmişti. Çoktan gitmişti. Evet. Bunlardan ibret almak lazım. Osmanlı uleması, bak bir tane söyleyeyim size şimdi. Yani Hayali diye, İmam Hayali diye meşhur. İmam Hayali, Sultan Fatih'in döneminde yaşamıştır. Rahmetullahi aleyhima.
Ve İstanbul'un ilk fetihten sonraki ilk şeyi, kadısı, yani bu İslam devletinin, Osmanlı Devleti'nin ilk Şeyhülislam diyelim bu İstanbul'da. Bunun talebesi, Hızır Bey'in talebesi, Hıdır Bek, onun talebesi, Hayali. Sultan Fatih'in meşhur bir veziri vardı. Mahmud Paşa var ya aşağıda, Mahmud Paşa. Orası onundan ismini almış. Çok mübarek bir adamdı. O Mahmud Paşa İmam Hayali'ye diyor ki, efendim sen şey yapacaksın. İşte şu görevi alacaksın. Şu görevi alacaksın. Şunu yapacaksın diye ona bir görev tevdi etmek istiyor. O diyor ki ona, İmam Hayali, bana diyor vezirliğini, vezir yani padişahtan sonraki, yani o vezir-i azam, en büyük vezir. Vezirliğini versen, hatta Sultan Fatih bana sultanlığını verse kabul etmem. Bunu götürüyor bu sözü Sultan Fatih'e, ama çok doğru bir adamıydı o Mahmud Paşa. Yani bu imamın böyle söylediğini ona söylüyor ama sultanlığını da verse kabul etmem, orayı demiyor ona yani. Yani orayı demiyor. Mübarek adam yani şimdi. Sultan Fatih normalde böyle yani küplere binmesi lazım değil mi? Ulan sen kim oluyorsun da benim karşımda konuşuyorsun? Falan. Sultan Fatih adama hayran kaldı. İmam Hayali'ye hayran kaldı. Ulan maşallah sana, sen ne adamsın. O ara bu hacca gidecek. İşte hacca gitme de bu şeyi, bu işi al, bu görevi yap diye ona şey yapılıyor. İmam Hayali diyor ki ben diyor hacca gideceğim diyor. Ben diyor verseniz dünyayı geri kalmam. Hacca gidiyor. Hacdan geliyor. Cemaat Müslüman. Az bir zaman sonra vefat ediyor. Kaç yaşında? Peki kaç yaşında? 33 yaşında. 33 yaşında daha uşak ya bizim Karadeniz tabiriyle. Kitaplarını okumamız mümkün değil. O kadar ağır kitapları var. O kadar korkunç bir ilmi var. Hayalinin. Hatta diyorlar ki kitaplar öyle zayıf bir adammış ki yani şey olarak, bünye olarak şu Baş parmağınızla ikinci parmağınızı böyle yuvarlak yapıp eli oradan geçermiş onun şeyi yani buradan şimdi benimki geçmiyor mesela, onu oradan böyle ufak bir adammış ama adamdaki karaktere bak, adamdaki şahsiyete bak, adamdaki yani ruha bak. Evet. Bu devlet böyle cihan devleti oldu cemaat-i Müslüman. Bir taraftan eşsiz eşsiz hükümdarlarımız, bir taraftan da o hükümdarları besleyen ulemamız. Yani bu alimler, efendim Ebu Suud Efendi mesela öyleydi. Ondan sonra Zembilli Ali Efendi, Yavuz Sultan Selim'e kök soktururdu. Yavuz Sultan Selim yahu karşısına kimse konuşamaz. Ama hiç pervası yoktu Zembilli Ali Efendi'nin, İbni Kemal Paşa'nın. Bunlar yani devlete yön veren insanlar. Bir umduğu yok, korktuğu da yok. Umduğu da yok, korktuğu da yok. İşte böyle alem, bu alem ne yapar? Alemi abad eder. Ama kapı kulu olan adam, efendime söyleyeyim, ondan da bir şey olmaz, hiçbir şey çıkmaz ondan. Evet. Osmanlı işte Efendi babamız, Ali Haydar Efendi babamız Kaddesallahu sirruhu, bütün Osmanlı ulema, son devir uleması içerisinde öyle bir yani şahsiyeti, karakteri vardı ki, bana Efendi babamızın oğlu Bahattin abi vardı ya burada, hani çok gür sesler açıyor, o anlattı. Efendi babamız saraya giderken bütün saray halkı, hele kadınlar, adamlar pencerelere dökülürmüş. Efendi babamızı görmek için. Hatta kadınlar dermiş, güzel hoca geliyor. Yakışıklı, güzeldi efendi babamız. Ha? Ama yani şeye bak, itibara bak. Saraya gidiyor, bütün saray halkı pencerelere dökülüyor. Efendi babayı görmek için. Böyle ulema işte dünyayı abad eder, alemi abad eder işte. Ama öbür alimler de alemi berbat eder işte. Yani Osmanlı'nın Osmanlı'nın sonunda yani Sultan Abdülhamit Han'ı tahttan indiren Siyonistler. Peki kimi kullandılar? Sözüm ona alimleri işte. Sözüm ona alimler işte. 3-5 tane efendim adam ayakta uyudular. Efendim ayakta uyudular. Siyonistler bunları kandırdı ve Cihan Padişahını tahttan indirdiler onu. Onların eliyle indirdiler. Evet. Yani ulema o kadar önemlidir ki ulema abad eder, berbat eder işte. İyisi böyle, kötüsü de böyle. <clears throat> Bu gençler yani Osmanlı'nın mesela Şeyhülislamları, Osmanlı Şeyhülislamları vardır. Bunların sayısı bellidir. Bunların ismi de bellidir. Bunların hayatı da bellidir. Şeyhülislamlara dair bir kitap, çok kitap vardır. Mesela bu gençlere tavsiye ederim. Bir okuyun bakalım. Bakın bakalım nasıl böyle restini çekiyor padişaha. Hiç şey yok yani gerektiği zaman. Yani şeriatın emri buysa hiç şey yapmadan onu ortaya koyuyor. Halbuki padişahın memuru. Memur ama ruhu amir adamı. Bu devlet böyle yaşadı cemaat-i Müslüman yani. Bunun başka şeyi yok yani. Ulemanın saraya esir olması demek alemin felaketi demektir. Felaket. Evet. Şimdi burada işte onların ilmi İmam Rabbani buyuruyor. Onlar hakkında zararlıdır. Fekeyfe lâ yekûnü mudurren. Nasıl zararlı olmaz ki? Fe innel ilmellezî, o ilim ki huve o e'azzül eşyâ indallâhi teâlâ. Allah Teala katında en kıymetli şeydir. Efendi Hazretlerinden dinlemiştik. Buyurmuşlardı ki Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarından Allah-u Teala'ya en sevimli olanı ilim sıfatıdır. Hayat, ilim, sem, basar, irade sıfatları var. Hepsini Mevla sever sıfatlarını ama en sevdiği sıfat ilim sıfatıdır. Allah katında en kıymetli şey ilimdir. Evet, evet, ne dedik?
Nasıl o Allah katında ve en kıymetli olan ilim ve eşreful mevcudati, varlıkların en şereflisi olan ilim, cealuhu, bu alimler o ilmi kıldılar vesileten, vesile, basamak, neye? Li cem'i hutami dünya deniye, alçak dünyanın yani varlığını kazanmaya bu kadar kıymetli bir şeyi. Ya bir adam altın veriyor, altın bol veriyor, teneke alıyor. Bu ticaret midir yani? Böyle kazanmak var mıdır yani? Altın veriyorsun, taş alıyorsun. Bunların yaptığı bunun gibi ilimlerini şu alçak dünyanın efendim işte varlığına vesile yaptılar. Ne o? Dünyanın hutam dediği minel mal, mal olsun, vel cahı, makam olsun, vel ahbabı, ahbap işte hani çevrem olsun, falancıyla, filancıyla, falancıyla, filancıyla. Bir defa bizim hani ofta bir sözüm ona bir külliye yapıyoruz. Şeye döndü hepten, yılan hikayesine. Hala yapıyoruz. Kolay bitmez. Bir hoca efendi arıyor beni. Diyor ki işte isim vermeme hiç gerek yok. Falancıyı ara. O falancı dediği de ha böyle çok etrafı çevresi var işte o tutulur mutulur. Mesleğini söylememe gerek yok. Fakat adam değil. Affedersiniz, rezilin teki. Dedim niye arayayım onu ben? Külliye yardım etsin. Yo dedim o külliyi hepsini yapsa ben gene onu aramam ya. Nasıl ararım ben böyle bir alçağı ya? Benim onu nasıl ararım onu ya? Gelip kapıma gelse ben onu kovmam. Kapım herkese açıktır. O ben onu nasıl ararım ya? Yani bunu ben kendimi bir şey için demiyorum. Ya bu bizim boynumuzun borcu ya. Adam olmayan böyle alçağın teki affedersiniz. Tanıdığım, bildiğim, herkesin çoğunun bildiği bir insan. İnsan denmez buna. Ben bunu parasına hep arayacağım. Evet. Vel hal, halbuki enne dünya, dünya zeliletun indallah Teala ve hakiretun, Allah katında zelil ve hakirdir, değersizdir, kıymetsizdir. Ve ebgadul mahlukati indallahi, Allah katında mahlukatın en buğz olunmuşudur dünya. İlim de Allah Teala'nın en sevdiğidir, en kıymetlisidir. Şimdi en kıymetli şeyi Allah'ın en kızdığı şeye sen vesile yapacaksın. Cenab-ı Hak bunu kabul eder mi?
Ve izlalu ma huve azizun indallah. Allah katında çok kıymetli olanı zelil etmek. Ve i'zazu ma huve zelilun indehu. Allah katında zelil olan şeyi de aziz etmek. Nasıl olur bu? Yani sen şimdi altını bir taşa verdiğin zaman da burada demek ki taş altından kıymetliymiş. Veya tenekeye altın veriyorsun, teneke alıyorsun. Sana göre o teneke altından kıymetli demek. Ne yaptın sen şimdi? Tenekeyi kıymetli tuttun, altını alçalttın. Şimdi ilmi insanlar basamak yapıyor, dünyayı kazanmak için. Ne yapmış oluyor bu insan? Allah-u Teala katında kıymetli olanı kıymetsiz, kıymetsiz olanı kıymetli yapmış oluyor diyelim. Bu fi gayetil kabahati, çok çirkindir bu. Evet. Bel huve muaradatun ma'al hak subhanahu fil hakika. Gerçekte Allahu Teala'ya itiraz etmektir. Allah'a karşı çıkmaktır. Allahu Teala ilim azizdir, dünya zelildir diyor. Bu adam adeta hayır, dünya azizdir, ilim zelildir demiş gibi oluyor. Büyük Şeyh Efendi buyuruyor. Feda kıl canın, olasın mürşidi ekmele teslim. Burası malum. Mürşidi ekmele teslim ol. Edesin daima sen ana tazim. Onu devamlı tazim etmelisin, büyük tutmalı. Feda kıl canını iç abı teslim. Yani canını şeyhine, onun emirlerine feda et ki tarikatın feyzini içesin. İde esrar-ı rahı sana talim. O sana tarikatın, bu yolun sırlarını öğretsin. Bu cismi kıl feda hakka gidelim. Cemali ve kemale seyredelim. Tekabbelallahu ve ila şerefin nebi. Sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi şeyhina. Ve ila ruh ruhuna efendi ve ila ruh şeyhina. Fatiha.